Bugün evden çıkasım yok.
Seni ben...
Cata cuppa cuppa cuppa.
Bak küfür edeceğim, git.
Telefonu açasım yok. Cata cuppa. İç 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 iç. İç. Tamam yeter.
<laughs>
Abi yalan söylenmez.
Geber lan it.
Küfür yok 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 yok.
Ya bak Allah'ım.
Küfür. Küfür yok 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 yok. Bak.
Abi. Ya bak rahat dur ya. Yapma. Onu vurdum öldüm. Ya!
Ardacığım vur onu. La vurun vur vur.
Ya yeter ha!
Selam arkadaşlar, hepiniz yeni bir videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün kardeşime kışkırtma yapacağım. Arda şu an burada yok. Birazdan bilgisayara oturacak. C S G O oynayacak herhalde. O zaman Arda'ya kışkırtma yapacağım. E, klavyeleri değiştirdim. Mekanik klavyeyi koydum. Normal klavyeyi aldım. Kamerayı şu Razer kutusunun şöyle göstereyim. Onun arkasına koyacağım. Sonra Arda geldiğinde her şey başlayacak. Arda'yı bugün deli edeceğiz. Her türlü şeyi yapacağım. Bugün abilik diye bir şey yok. Bugün benim o kardeşim değil. Her şeyi yapacağım. Şimdi hazırsanız kamerayı koyalım. Arda geldiğinde başlarız. Kardeşim, bir şey diyeceğim.
Ne? Efendim.
Niye öyle maç girdi?
Rekabetçi gireceğim, ısınacağım.
Böyle misin diyor.
Mallık yapma abi.
P- profilime gir bak bakayım.
Aha Adanalı korona.
Gir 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 profilime bak.
bin sekiz yüz altmış dört.
Aferin.
dört saatini. Yapma.
Tamam, bir şey yapmıyorum.
Yapma.
Bir şey yapmıyor.
Çek onu. Çek onu.
Bir şey yapmıyor.
Abi ya çek onu ya.
Abi ses yükseltme. Sıçarım ağzına. Oo.
Amına ya yapma. Yeter.
Tamam sakin.
Bak rekabetçi gireceğim, rank düşersin valla.
Tamam sakin. Oynamayı da bilirmiş aslan parçası.
Rahat dur.
Bir şey diyeyim mi? Yapmamayı sevmediğin şey ne?
Saçımı okşama.
<laughs> Aslanım benim.
Bırak.
Tam kulaklıksız oyna. Zaten ses kasamıyor.
Yok kasıyorum.
Mal. Bugün evden çıkasım yok.
Seni ben...
Cata cuppa cuppa cuppa.
Bak küfür edeceğim, git.
Telefonu açasım yok. Cata cuppa. <laughs> Nametu.
Çok... <laughs> Gözüm ağrıdı. Çok komiksin ya.
Gel bir tane, gel bir tane, gel bir tane öpeyim. Ne? Niye böyle kendini zorla öptürüyorsun?
Spreyim. Ya bak sal beni.
Al abi su iç. Kendine gelirsin. Biraz daha iç. İç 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 iç. İç. Tamam yeter.
<laughs>
<laughs> Tam bey.
Ya yapma abi. <laughs> Ya.
Tamam yapmışım. Hadi hadi oyunun oyna. Şöyle biraz yaslan.
Ya.
Abi yapma bak. Babam akşam eve gelince babama derim.
Mal bota öldü. Gerizekalı.
Bekle, Deagle'la senin için bir tane vuruş yapacağım.
Hadi hadi yap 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 yap.
Donuma kadar ıslandım ya.
Ya. Bugün evden çıkasım yok. Ca da cübba.
Al vurdum.
Bok gördüm. Abi yalan söylenmez.
Ya yapma.
Tamam hadi bir şey yapmayacağım. Tamam iş, bir şey yapmayacağım.
Geber lan it. La üç kişi geliyorsunuz bir. Yapma abi bak yeter gerçekten.
Bir şey yapmıyorum bak ellerim böyle nasıl tutabilirim?
He ben de malım, oradaki ayağım bir iş yapmıyor. Ulan sala.
Abiye küfür edilmez.
Ölsene lan.
Abiye ne?
Küfür edeli.
Onu vuramadığın için.
Bak şimdi senin için çok güzel bir kill alacağım.
Bana bak. Bana bak. Bak. Şöyle dur. İyice bana bak. Amenos.
<laughs> Ya.
Amenos. Tamam. A- efendi gibi izleyeyim mi?
Dur. Hayır.
Hadi.
Siktir git.
yedi on altı mı? Ezik. Kardeş sil C S çık.
Ya hayır.
Vallahi. Çık oynama. Çık çık. Bin sil.
Ya siktir git şuradan ya.
Korona oldum sarıl bana.
Abi siktir git.
Korona oldum öp beni.
Ya siktir git.
Küfür yok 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 yok.
Ya bak Allah'ım.
Yok küfür. Küfür yok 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 yok. Vurma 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 vurma. Su dökme. Oyna iyi oyna iyi oyna iyi oyna. C S G O çukur çukur Aliço. City City adam City'de. Vur onu vur vur vur.
Mal karda.
<laughs> Bugün evden çıkasım yok.
Allah sala. Infoyu ver düzgün mü?
Ca da cübba cübba da.
Abi. Ya bak rahat dur ya.
Tamam otur.
Allah Allah.
Sessiz sakin bir şekilde oyununa devam edebilirsin.
Bak arkadaşlar rekabet çıkacağım, bir daha böyle yapma.
Ama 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 vurma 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 vurma. Aliço'yum.
Aliço seni
Adamsın Aliço. Adam değilim Aliço'yum ben.
yapma.
Tamam.
Ya öl sen de ya. Onu vurdum öldüm. Aa!
<laughs> Bunu yapmayı çok seviyorum.
Ya abi.
Ardacığım vur onu. Oha, la vurun. Vur vur.
Ya yeter ha.
Tamam. Yapacağınız işin de tamına sokam.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Sikeceğim yapacağınız işi.
Allah Allah. Abi bak gerçek.
Bugün hiç. Neydi o?
Abi siktir git bak gerçekten rekabetçi gireceğim, rank maçı.
Tamam. Tamam. Neydi? Bugün evden çıkasım yok.
Rank düşerim abi bak.
Tamam beraber söyleyek hadi. üç, iki, bir. Bugün evde beraber söyleyek.
Evden çıkar.
üç.
Ya. <laughs>
Koro haline üç, iki, bir. Bugün A, a, oğlum desene.
Hayır.
Beraber.
İstemiyorum ağla.
Oyunu sabote ederim. Etmemi istemiyorsan söyle.
Hayır. Hayır.
Emin misin?
Hayır. Hayır.
Tamam o zaman beraber söyle.
Tamam.
üç, iki, bir.
Bugün evden çıkasım yok.
Bugün evden çıkasım yok. Ya da cübba, cübba da cübba.
Ya acı acı. Dur. <laughs> Abi ağzına sıçmam az kaldı.
Telefonu açasın.
Dur bak senin için bir tane kill alacağım. He aferin.
Tamam, bir dakikan kaldı. Bir dakikada beş tane kill alırsan bana bir tane tokat atabilirsin dostum.
Hile açayım.
Hayır. Biz hile, hile mi kullanıyoruz?
Hayır.
Ee, kesinlikle.
Site'deki şerefsiz. Sen beni nasıl vurursun? Allah sana.
Bir.
Short hayır. Allah amına amına kek.
Üç. Aldırmayacağım. <laughs> Hayır.
Ya yapma.
Öldü, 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 öldü. Vurma, vurma, vurma.
Yapma Allah aşkına bak.
Tamam ama bağırma. Oo, dört, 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 dört.
Bak mouse gidecek abi.
Ananı satayım.
Oo. <laughs> Dur altı olacak o site'dekine birisi.
<laughs> Şerefsiz. Oo, o gitmedi.
Site'dekine gitti. Gitti.
Şu an beşsin. Bir kill daha almam lazım.
Ya sal. Abi, abi. Gel. <laughs>
Bugün evden çıkan
Abi gel bak.
telefonu.
Ya üstümün içinden geçtim bari siktir git bırak oyun oynayayım ya. Al gel tokat atacağım.
Hayır, beş kili geçersen dedim.
Kaç kilim var? yedide şey yapmıştım.
Yok.
Ya sen bana neden öyle?
Sen abine karşılık veremez. Otur şuraya, bir şey açıklayacağım.
Hayır.
Otur şuraya. Otur.
Ya her tarafı bok yaptın ya.
Bir, bir daha küfür edeceğim mi?
Evet.
Bir daha küfür edecek misin?
Evet.
Tamam. Şuraya bak.
Ya şakanı sikeyim ya.
İşkini sikeyim ya. Bak bakayım orada ne var?
Kamera var. Ya üstümün içinden geçtin ya.
Kamera var. Arkadaşlar Ahmet Suçatı kardeşine kötü örnek oluyor.
Ahmet Çat'ın ağzına sıçayım.
Gel arkana dön bir.
Ya. <laughs>
Dırırıt. Bir de suratına şöyle serpittim buradan şılak diye.
Gel bir tane vuracağım.
Tamam dur.
Bir tane vuracağım.
Kameranın pozisyonu değiştirip geliyoruz ben. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kardeşime bir kışkırtma yaptık. İlk defa kameralı bir şekilde çektiğim bir videoydu.
Hı.
Sen anladın mı?
Aa, anlamadım da üstüme çok su döktün ya.
Evet arkadaşlar, bir bardak suyu üstüne boşalttım. Arkadan ve önden.
Bundan sonra o zaman iki saat bilgisayar oynayabilirim.
Al. Tamam, tokat hakkını vurdun.
Hayır. Hayır.
Tokat hakkını vurdun.
Hayır.
Evet.
Kafa ayrı, tokat ayrı.
Bir dakika arkadaşlar, videonun sonunu yapalım be.
Hayır.
Arkadaşlar bu tarz videoların devamını istiyorsanız ben Arda'ya sürekli kışkırtma yaparım. Yeter ki siz izleyin. Ee, videomuzu beğenmeyi.
Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, Arda'ya başka daha fazla neler yapabilirim bunu da yorumlara yazarsanız çok mutlu oluruz. Bu arada bu arada açıklama kısmından Instagram'dan beni takip ederseniz çok sevinirim.
Ben de TikTok'tan takip edin.
Evet, kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın ve bay bay.
Vurmayacağım da vallahi. Vurursan sıçarım ha.